Ter kokuyordu Çukurova tarlaları. Irgat türküleri duyuluyordu uzaktan. Ekin biçiyordu yalınayak köylü kızları, elleri kabarıyordu oraktan. Gökbelen dağlarına yağmur yağıyordu. Yetimler mahallesinde bir çocuk ağlıyordu. Kan kokuyordu doğunun çimenli yaylaları. Silah sesleri geliyordu Şırnak'tan. Oğulsuz koymuşlardı aksaçlı anaları. Tütünler tedirgin olmuştu ocaktan. Cilo dağlarında kamalaklar üşüyordu. Garipler köyünde bir gelin düşünüyordu. Yosun kokuyordu Karadeniz'in mavnaları. Yırtık havalar döküyordu parmaktan. Bıçak gibi bir soğuk biçiyordu baharı. Dal boylu gençler gidiyordu bıçaktan. Ilgaz dağlarında kurtlar uluyordu. Bekarlar kahvesinde bir adam uyuyordu. Şehvet kokuyordu Ege'nin bereketli ovaları. Taze bedenler soyuluyordu ahlaktan. Tedirgin etmişlerdi bizim havaları. Yadırgı sesleri geliyor plaktan. Çatalkaya dağında kartallar dönüyordu. Bir nesil yaşıyor, bir tarih ölüyordu.